Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Nisan ayı YKS sınavı aylık çalışma programında birinci haftaya bakacağız arkadaşlar. Geçen hafta hasta olduğum için birkaç kere video paylaştım. Onun dışında video paylaşamadım arkadaşlar. Bu hafta videolarımı düzenli şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak bir Nisan ayı takvimi yaptım. 29 Mart Pazartesi gününden 9 Mayıs Pazar gününe kadarlık bir takvim arkadaşlar. 1 Nisan Perşembe gününe denk geliyor. Yanlış değilsem bugün 5 Nisan Pazartesi. Hemen devam edelim. Önce TYT çalışma programına bakalım. TYT çalışma programı zaten TYT planlayıcılarının hepsi aynı. Matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, Türkçe. AYT çalışma programı sayısal kısım. İlk olarak sayısal kısma bakalım. Matematik, fizik, kimya, biyoloji ve geometri çıkıyor sayısal kısımda. Şimdi de bu hafta kısmına bakalım. Bu hafta kısmına hemen bakıyoruz. Konu, soru, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Deneme kısmımıza bakalım arkadaşlar. Bu hafta TYT'den 3 deneme, AYT'den 3 deneme çözüyoruz. Eğer ki AYT sınavına girmiyorsanız sadece TYT'den 3 tane deneme çözebilirsiniz. Ne yazmışım? TYT sınavı deneme 1 puan, deneme 2 yanına puanını, deneme 3 yanına puan. Yine aynı şekilde AYT'den de 3 deneme. İşte deneme 1, deneme 2, deneme 3 yanlarına puanlar yazıyor. Ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bir gün TYT denemesi çözersiniz. Ertesi gün AYT, yine TYT, AYT, TYT, AYT, TYT, AYT. Bir günde dinlenebilirsiniz. Mesela ondan sonra yine mesela ne yaparsınız? Pazartesi TYT, salı AYT, işte çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günü dinlenirsiniz. Pazartesi tekrar TYT ile devam edersiniz. Bu ayın sonunda toplamda 12 tane TYT, 12 tane de AYT denemesi çözmüş olacağız. Toplam 24 tane deneme çözmüş olacağız bu ayın sonunda arkadaşlar. Ve tekrar tekrar söylüyorum. Her videoda zaten söylüyorum bunu arkadaşlar. Sınava çok az bir zaman kaldı. Hiç tempomuzu azaltmıyoruz arkadaşlar. Çalışmaya devam ediyoruz. Sınavlar ertelenebilir. Evet, ertelenme ihtimali var ama iptal edilmez. Bu sınavlar iptal edilmiyor arkadaşlar. Ne olabilir? Tarihi ileriye alınabilir, geriye alınabilir, işte ertelenebilir. O şekilde olabilir arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadardı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.